Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Işıl'la kışkırtma yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün işte şıfkatımı yapıp benim, bizim, benim kanalımı izlemiş miydiniz arkadaşlar?
İlk yorumlara yazın. Şimdi ilk kışkırtmamız sabun.
Şimdi yazın.
Gel.
İzledim. İzlemedim. Şimdi diye.
Kız pırtladı mı? Evet şimdi şaka oluyor.
Bu ne be? Ya ne yaptın? Ya bu kızı. Elimde de boncuklar. Ya ne yaptın?
Şurada yağmur yağıyor. Geliyorum.
İp var mı?
Var.
Of ya.
Ne? Dikiş ipi var mı?
Of. Çekil hayır dokunma biraz.
Ha?
Ay.
Of.
Gözlüğüm kırıldı arkadaşlar.
Nasıl ip lazım?
Dikiş ipi.
Tamam gel.
Gözlüğüm kırıldı arkadaşlar. Görünmüyor ki elim.
Fark etmez mi rengi?
Yok, fark etmez.
Dur yapma yapma. Arkadaşlar şu an yüzünü yıkıyor.
Şimdi ne olacak?
Bekle. Çıkarttım sorun yok burası.
Gözüm yandı.
Gözüne sür diye biz söylemedik.
E, gözüm yandı. Beni uykumdan kaldır.
Tamam. Gel şimdi şakamızı. Nasıl kırıldı?
Bayağı gözlüğü siliyordum. Çat. Elimde kaldı.
Bu su var ya buradan kırılacak. Bu, bu su var ya buradan kırılacak. Değil mi böyle?
Kraliçe gizli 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 olmazdı.
Canım benim seni yerim.
Kraliçe de gizli olmazdı.
Gel şimdi son şakamı yapmaya gidiyoruz, gel.
Şimdi ne olacak?
Bunu süreceğiz yüzüne. Gel. Bunu şimdi sessiz ol, çok sessiz ol.
Hı? Ne? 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 Ne yaptın? Ya. Ne alaka?
Çıkın ya. Çık.
Gel şimdi şakamızı yapmak istiyoruz.
Elindeki ne?
Bir şey değil ya, vlog çekiyoruz öyle.
Olur.
Şimdi gözüm kanadı şakası yapacağız. Gel gel gel. Gel şimdi gel. Koş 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 koş. Çok sessiz ol şimdi. Aşırı sessiz ol. Aa gözüm. Gözüm kanıyor.
Nasıl?
Gözüm çok kötü kanıyor.
Hani?
Bak.
İyi misin?
Değilim. Çok acıyor.
Aç bakayım. Aç.
Şaka.
Ya çık ya. Dur. O kamera mı? Ne alaka?
Ya vlog çekiyoruz ya, boş ver boş ver. Bir tane şaka
O zaman neden bana çekiyorsun?
Yok. Sadece bir tane şaka yapalım dedik. Gel. Sen uyumana devam et ya, boş ver. Gel şimdi şakamızı izleyeceğim. Şimdi şakamızı ne söyleyeyim mi? Ben merdivende bayılma şakası yapacağım. Tamam mı? Sen de ablamı git uyandır, ben de merdivende bayılacağım şakası yapacağım. Ablam, ablam bayıl. Sara abla bayıldı de.
İşte. Ne oldu? Sen ben Ha? Sen bayıldı. Sare! Gülüyor bu.
Çık lan. Hayır vurma. Vurma. Vurma.
Ya başından git.